Huyt, herkese selamun aleyküm. Bugün sizlerle devlet kurmanın ikinci bölümündeyiz. Hatırlarsanız en sonki bölümde ProTürkGamer'ın milli bayrağını yapmıştık. Şimdi ise at gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi bir atım oldu. Atın adında ne koysam lan? Atın ismini siz yorumlara yazın ama Allah rızası için. Çünkü at bulamazsam çok üzülüyorum. Geceleri aklımda kalıyor. Video fikri bulamıyorum sonra. Neyse. Sizlere büyük bir tane direkt bayrağını göstereceğim de lan nerede? Devlet de büyük bayağı. Böyle köyler ele geçirirsek iyi olacak. Heh, işte. Bir dakika, at şöyle. Gördüğünüz gibi ProTürkGamer'ın bayrağını oraya astım. Demek ki evim de buralarda. Evimin yakınlarına asmıştım ben. Heh. Tamam. Güzel. Binelim. Ha. Doğru. Eheri çıkartalım. Lan. Ha doğru, seni bir de bir yere bağlamak lazım. Hadi bakalım. Tamam, şimdi bir uyuyalım. Bu bölümümüzde partiyi kuracağız. Önceki bölümde dediğim gibi bir partimizin olması lazım demiştim. Şimdi parti kurmak için bir parti binası lazım. Nereyi bulsak? Şurası iyi gibi. Tamam. Şimdi parti binası için gerekenler. Şunları falan atalım. Onun haricinde şu olsun. Oğlum ProTürkGamer bayrağında da ne diyorlar bak. Mavi flama, beyaz sağ yarı, mavi alt yarı, ortadan beyaz yatay şerit, soldan beyaz şerit, üstten beyaz şerit, mavi çerçeve. Oğlum bu ne biçim isim ya? Öyle bir Minecraft eşyası ismi mi olur? Amma uzun ha. Yani var ya, kötü adam gülüşü gibi. Neyse. <clears throat> Neyse şimdi şuradan kürsüyü alacağız. Yine o kötü ses gelecek sizin dediğiniz gibi. Heh. İşte kürsü. Kürsüden sonra bir de yasa yazmanız için bir kitap da lazım.
Lan ha, evet şuradaydı. Tamam. Oğlum okuyabiliyoruz mu? Yo abi. Neyse. Kitaptan sonra işte bir de lamba da lazım elbette. Onun haricinde kapı lazım. Kapı kapı. Ulan nerede kapı? Ha. Ulan ne alaka? Ulan vallahi ha. Meşe kapı. Şam kapı. Bir de isim etiketi. O atım için. Yoksa bir alaka yok. Lan. Ad etiketi. Lan isimle ad aynı şey değil mi? Bip. Neyse. Oğlum bu isim etiketi niye? Neyse. Tamam şimdi <clears throat> şuradan öncelikle ben nasıl yapayım? Şöyle kapıyı koyalım kapılara. 1 2 3 1 2 3 4. Tamam, olabilir bu kadar. Şuradan tamam. Şuradan yine dizelim. 1 2 3 4 5. Tamam. Harika. Evet. Lan. Tamam, şimdi şöyle bir dakika, kir vardı telefonumda. Lan. Sesim de böyle kısık geliyor. Çok yorgunum. Bu arada arkadaşlar, ben bu videoyu size geç yayınlayabilirim ama şu anda çektiğim tarih 8 Ağustos ve bugün Yiğit Hoca'nın doğum günüydü, 8 Ağustos. Yiğit Hoca'yı sevenler doğum günü için like atıp abone olsun ki sevinsin, bir doğum günü hediyesi olsun ona.
Siz de arkadaşlarınızın doğum günlerine gidin. Onları üzmeyin en mutlu günlerinde. Tamam. Oldu, oldu. Lan bloğu kırdım. Ha. Aa, kitaplık da lazım. Dur şöyle kaşıyım. Ah, tamam. Tamam, şuradan. Arkadaşlar bir de YouTube kapatılacak diye bir şey duydum. Eğer ki böyleyse YouTube'un kapanmasından bir gün önce bir veda videosu çekeceğim. O veda videosunu lütfen tüm takipçilerimiz izlesin. Dua edin YouTube kapanmışsın. Yoksa bu zamana kadar yaptığım bütün emekler veya diğer YouTuber'ların emekleri, hepimizin emekleri boşa gidecek. Veya YouTuber olmayanlar için diyorum, işte izlediğimiz birçok kişi artık olmayacak. Tamam. Şimdi gaz. Lan. Heh. Şöyle gaz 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 gaz. Lan gaz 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 gaz. Oy. Var ya seri kazıyorum. Seri seri. Lan. Çok kötü kazıyorum yalnız. Dur. Ulan bu ne ya? Dur şöyle koy betonları. Bu ne abim? Avo. Şöyle. Şöyle koymaya devam edelim. Tamam, evet. Şimdi kürsüyü şuraya koyacağız. Tamam.
Tamam şöyle. Lan ha. Harika oldu, harika. Bir dakika, ben nereden geçeceğim? Heh, kürsünün üzerine atlayarak elbette. Lan. Tamam, tamam. Yasaları videoda yazmayı düşünmüyorum. Böyle yani. Ha doğru, partimiz içinde ProTürkGamer Partisi'nin olduğunu belirterek desenler. Tamam. Bu kadar basit. Evet. Oh. Tamam. İşte yağmacılar. Amacım devletimi yüksek sınırlara kadar şey yapıp yağmacılarla tekrar savaşmak. Bu yağmacılar benimle yeniden savaşmak istiyorlar. Devlet bence iyi durumda şu anlık. Bir son zaten belediye binası orası. Artık buranın belediye binası olması ne gerek yok zaten. Baksana şu an ya. Hayır, benim dedemin eski evine be. Dedemin dedesinden de dedesinin de dedesinin de dedesinden kalan şeye benziyor bu eve. Neyse. Minecraft Osmanlısı'nın 8. bölümü için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin de 3. bölümü için like atıp abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Aklıma daha fazla pek bir şey gelmediği için bu videoyu kısa tuttum. Hadi kendinize iyi bakın.